Arkadaşlar merhaba. En son yavrularımız havada oyun açmaya başlamıştı. Son durumlar hakkında biraz bilgilendirmek istiyorum sizleri. Ee, burada erkek yavrumuzu görüyoruz. Ee, bunlar aynı kardeşler. Bu erkek, bu dişisi olan. Dişi biraz daha hafif, daha seri bir kuş. Daha düzenli bir kuş. Erkekse biraz daha sert bir kuş. Ee, geçen indiğinde kanadının altında kan gördüm. Ee, İnşallah dedim dirsek açmamıştır. Dirsek açmamış, filiz patlatmış. Ee, ama şu anda en önde olan yavrumuz bu. Bunun üzerine devam edeceğiz. Ee, dişi yavrusu, dişi yavru kardeşi e, biraz hafiflemiş. Bir karın ağrısı var. Birkaç gün dinlenmesi gerekiyor. Ondan sonra durumuna onun da bakacağız. Diğer erkek koca olanın yavrusu bu henüz oyun açmadı. Ee, yavaş yavaş bir iki hafta içerisinde bu da oyun açmaya başlayacaktır zaten. Onu da teki aldık zaten. Havada arkadaşı yok, akranı. Mecburen teki almak zorunda kaldık. Dumanlı yavrumuz dediğim gibi kanatlarını dizmişti. Şu an hala aynı aşamada, bir gelişim kaydetmedi. Ona da yavru büyütmesini bekleyeceğiz. Yavrudan sonra daha iyi olacağını düşünüyorum. Perdeli Arap yavrumuz, bu yavrumuz da arkadaşlarını bekliyor. Dört tane yeni arka üretimden yavru çıkaracağım bu hafta. Ona arkadaş olacaklar. Onlar da beşli grup halinde önümüzdeki hafta inşallah uçmaya başlayacaklar. Şimdilik durumları bu. Birazdan işte erkek yavrumuzu uçuracağız. Durumuna bakacağız. Ne aşamada yeni yeni patladı. Burada tabii kuşları deniyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yeni oyun açmaya başlayan kuşlar bunlar. Ee, hani biz de e, ne olduğunu ne bittiğini birlikte göreceğiz. Ama şu anda bir değerlendirme yapmam gerekirse kısa bir değerlendirme. Ee, kuşlar düzenli uçtular. Ee, bir ayda bizi üzmediler, tertiplilerdi. Şu an oyun açtılar. Artık içlerinde ne cevher varsa kendileri bazı şeyleri e, yapacaklar. Görüyorsunuz kanadının altını zaten şu anda yoklamış ciddi anlamda. Kaldırdı kuşumuzu şu anda. Kalktı. Evet, yavrumuz kaldırdık yavrumuz. Erkek yavrumuz havada patlıyor şu anda yakın.
Kuşlarımızda kapatma var arkadaşlar. Çok net bir şekilde belli zaten. Geliyor. Daha henüz kendini açmadı. Hala ayak gösteriyor taklada. Bu aslında bizim fişekte istemediğimiz bir şey. Ama düzeltecektir. Şu anda da zaten yeni oyuna başladı. Henüz kendini açıyor. Aklı şu anda oyunda değil, yerde. Yani yere inmek istiyor. Zamanla daha iyi olacaktır ama. Şu an kendi kendine oyun açmaya. Şu an dediğim gibi yavrumuz yeni teke düştü zaten. Oyun açmaya başladı. Kendini geliştiriyor, denemeler yapıyor. Aklı yerde olduğundan ayak gösteriyor taklada, dikkat ettiyseniz. Normalde ayak göstermemesi lazım iyi bir oyun kuşunun. Ama bu yeni oyun açtığından dolayı yapıyor bunu. İlerleyen zamanlarda bunu yapmayacaktır biraz daha açtığında. Aklı başına geldiğinde. Ama gezmesi gayet güzel, açılması, alanını terk etmesi gayet güzel şu an için. Kuş göstermiyorum bilerek çünkü gelecektir. Kuş gösterdiğim için. Bir hafta falan bu şekilde uçacak, kendini açacak. Ondan sonra daha iyi videolarında izleyeceğiz.
Burada kuşumuzda gözüken özellik arkadaşlar. Kuşumuzda atış var. Yani çok uzun mesafelerden değil ama atış var. Daha da ilerletebilir bu atışı. Şu an kuş göstermiyorum. Kuş göstersem emin olun terasın içine kadar gelir. Dediğim gibi şu anda kendini açmaya çalışıyor. Uçacak bu şekilde yavrumuz. Bakalım ilerleyen aşamalarda bize neyi gösterecek. İyi bir fişeğini veya kapatmasını yakalarsam onu da çekeceğim birazdan. İşte takla da ayak açısından dolayı fazla kalkamıyor. Çünkü aklı yerde. Daha henüz yeni yeni oyun açıyor. İşte ne diyordum ben anlatırken de size başta. Kuş dedim taklada ayağını açarsa bu onu geriletir, yani takla fişek performansını geriletir. Bu kuşumuz ayağını açtığından dolayı taklada fişekte e, çıkamıyor. Fişeğini yapamıyor yeteri kadar. Aslında kapatsa daha net daha net yapacak fişeğini. Daha iyi takla sayısı çıkaracak. Daha fazla uzun gidecek. Ama şu anda aklı inmekte olduğundan dolayı şu an çalışıyor gayet güzel. Bu bizim için iyi bir şey. Yavaş yavaş oyunu açacak. Evet, geliyor. Her uçtuğunda daha iyi oluyor, görüyorsunuz.
Evet, vaziyet bu. Oyun açmaya çalışıyor. Yoklamaya başladı. Bayağı bir deneme yaptı. Gördüğünüz gibi oyundan sonra alanını terk ediyor. Nefeslenip daha sonra tekrar geliyor. Şu an yine gelme üzerinde yaklaştı. İşte burada daha çok oynamaya değil, şu anda inmeye geldiğinden dolayı ayak takımlarını açıyor, görüyorsunuz zaten. O da ne yapıyor? Dediğim gibi fişekte ve taklada performansını etkiliyor. Şimdi inecek artık. Geldi. Ama hırslı, görüyorsunuz. Çalışıyor şu anda. İnecek yani, kafaya koydu. Israrla geliyor şu an. Evet, güzel bir yerden geliyor. Şimdi aslında bir kuş göstereyim. Kapatmasını görmeniz açısından. Bir tane kuş göstereyim arkadaşlar. Evet, erkek yavrumuz uçuyor. Elinden geleni yapıyor kendini açmak için. Oyundan sonra alanını terk etmesi güzel. Gezmesi güzel. Açılması güzel. İnşallah çok daha iyi olacak. O gözüküyor. Yani şu anda sıkıntısı taklada ve fişekte ayağını açması. Dediğim gibi eğer ayağını açmazsa çok daha iyi olacak, o oyunu bırakırsa. Şu an yeni başladığı için aklı inmekte olduğundan ayak takımlarını açıyor. Açtığı için de fişeği ve takla arasını iyi sergileyemiyor. Bir de kuşsuz uçuyor. Şu an inmeye geldi artık ama inemedi.
Geldi artık, iyice yoruldu. İnmeye çalışıyor. Bayağı yoruldu. Sonunda indi. Bayağı yoruldu ama.